Arkadaşlar merhaba, bugün at kafasının videolarını izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Biraz sesi kısık olabilir.
Benziyor lan. Bakalım
Reklam çıktı.
Siz de oyun ki şaşırmadık.
Evet.
Bakalım şimdi ne gelecek? Yine common geldi.
Yine common geldi.
Bir hakkım daha varken kullanayım. Acaba şimdi ne gelecek ki? Ne ola ki? Ne common? Come on artık.
Common.
Vallahi come on ya. Neyse üç tane iki yüz otuz level'lık geldi. iki yüz on birlikleri çıkartalım ve iki yüz otuzlukları hemen koyalım. Tamam, Paris'e geçebiliriz artık. Şimdi artık burada kasacağız.
At kafasının videoları.
Ben aslında beş milyon aboneye ulaşıp sıradaki kamerayı açmak
At kafasının videoları.
istiyorum abi. Kamera olayı gerçekten güzelmiş. Yani
Aşağıdan bu arada arkadaşlar bu arada abone ol, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Umarım beni yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz.
dengelemişler bu güncellemeyle beraber. O yüzden kamerayı açmak mantıklı olacak. Ben kasmaya devam edeyim. beş milyon aboneye sonunda ulaşabildik. Yine bayağı zor oldu. Elim ayağım titriyor, yemin ediyorum yeter ya. Çok yavaş kasılıyor. Dediğim gibi beş milyona direkt yeni kamerayı alacağım. Bu sayede daha hızlı abone kasacağız diye düşünüyorum. Direkt beş milyonluk kamerayı alalım. Bakalım elimize, evet, beyaz bir tablet. Diğer takım üyeleri için
Acaba iler, ilerlerle, ilerlerde nasıl olacak?
ise bizden üç milyon abone istiyor. Ona ulaşmamız biraz daha zor. Tek tıklayışta ne kadar abone kasacağız? Hemen bakalım. yedi bin beş yüz abone geliyor. Öncekinde iki bin beş yüz geliyordu.
Nereye beş yüz, beş yüz,
Fena değil işte, idare eder. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Bununla kasmaya devam edeceğiz. Şimdi sırada on milyon abone kasmak var.
iki bin iki bin iki bin.
Burası iyice kalabalık olmaya başladı. Hadi bakalım, inşallah kasabiliriz. on milyon aboneye ulaşmayı başardık. Diamond Play button'ımı yollayın la evime. Elmas oynatma butonumu istiyorum direkt. on milyon olur olmaz gönderin. Önceden paketlemeniz gerekiyordu. Washington'a geçiyoruz şimdi. Ne fark edecek? Hiçbir şey fark etmeyecek. Bir tek alkış yine
Devam edek.
yapıyorlar, konfeti monfeti yine. Bu sefer burada farklı bir şey kasacağız. Göz kası ne? İzlenme kasıyoruz artık. Kasalım bakalım en kötü izlenme ne kadar verecek bize abone.
Göz kasacağız.
yirmi üç bin desek otuz üç bin oldu. on bin abone verdi bize. Yine sandıklarla uğraşacağız büyük ihtimal.
<clears throat>
Şimdi bende on milyon abone var. on milyonluk kamerayı mı alsam? üç milyonluk üç tane takım üyesi mi alsam karar veremedim. on milyonluk kamera güzel olabilir ya. Onun lens mensi çok güzeldir şimdi.
Aynen.
Ben kamera alacağım ya. Şimdi aldıklarım zaten iki yüz otuz level'dı. E bu üç milyonluğa vereceğim. iki yüz kırk olacak bunların level'ları. Değer mi değmez mi şu an kestiremiyorum ama bence değmez. O yüzden on milyon abonelik kameramızı satın alıyoruz.
Ses gitti.
Ha, param hepsi gitti lan. Ama daha güzel bir tablete sahip olduk. Yuh mu, fotoğrafımı çek hemen.
Devam.
Heh. Nasıl lan, bir dakika. Ben on milyonluk kamerayı aldım. Heh, geri geldi elime. Heh, on bin geliyor. Oğlum daha demin ne oldu, benim kafam karıştı lan. Ben buna para verdim diyorum, tıklıyorum tıklıyorum yedi yüz elli abone geliyor. Tamam oğlum, şimdi düzeldi lan. Bu arada tabletten elim geçiyor. Tamamdır, Washington'a gitme zamanı ve Washington'da da kasma zamanı. Birazcık kasıp takım üyelerimi geliştireceğim ve kasmaya devam.
Başlıyoruz.
üç milyon abone kasmışken gidelim bir tane daha ekip üyesi alalım. Chicago. Ekip üyem nerede lo? Şu üç milyonluğu açalım bakalım. Legendary falan gelecek mi? Gaming with Jen miydi? Neydi o kızın adı ya? O gelmedi. Common geldi ama tim değişimi görür. Tim hoş geldin timime. Seni de hemen çıkartalım. iki yüz kırk seviye gördüğünüz gibi. Beyaz kanatları falan var.
Arkadaşlar biz devam edelim. Az önce biraz sesini kıstım, çok yüksekti.
Geçtik. Şurada kasmaya devam edelim. dokuz milyon dört yüz bin abone kastım. Şimdi bununla gidelim. Ne alalım biliyorsunuz mu? üç milyonluk takım üyelerinden alalım. Yine Legendary Rare falan çıkmayacak. Ben alıştım artık. Gerçekten alıştım artık. İlki ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
iPad'i tak. O çünkü o çok.
Arkadaşlar devam edelim. Biraz ses e, beklemiştik, gelebilir.
Ne, e, come on, yeter ya yeter ya. O kadar kasıyorum yet ya yeter ya. Lan ne timi ya? Yeter oğlum, tim değil. Şu Batman kılıklıyı ver ya da Legendary olanı ver ya. Ya abi başka çıkacak bir şey yok zaten. O ikisinden başka zaten. Ya çığdıracağım ya çığdıracağım. Bu iki yüz yirmi dörtlükleri çıkartalım. Diğer kamera için bizden yirmi beş milyon abone istiyor. O zaman kasmaya devam. Son iki bölgemiz kaldı açmamız için. Bakalım bu bölümde bu hedefimize ulaşabilecek miyiz? üç milyon dokuz yüz bin abonemiz var. Bakalım buradaki en büyük sandığı kestiğimizde dört milyon üç yüz bin oldu. Fena değil gerçekten. on iki buçuk milyon aboneye ulaştık.
İstanbul, Ankara, İstanbul, Ankara.
Bu demek oluyor ki üç milyonluk dört tane takım üyesi bünyemize katabiliriz. Yine Chicago'ya gidiyoruz. Bildiğiniz uçakta falan da gitmiyoruz.
Chicago.
Teleport oluyoruz. Artık teleport bulundu tabii ki, siz bilmiyorsunuz. Çok gelişti oğlum teknoloji. dört tane açalım bari. Umarım güzel şeyler gelecek. Rare mi Legendary mi? Rare mi Legendary? İkisi de değil. Peki şimdi Rare
Bir anda bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın video gelecek. Yine görüşürüz. Bay bay.